Herkese selam. Yeni videomdan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gün geçmiyor ki alışveriş bitsin. Ben şimdi çarşıdan geldim. Nefes nefese kaldım. Sesimden de anlıyorsunuzdur. Merdiven çıktım. O kadar çok sıcak ki hava. Dışarıda işlerim vardı. Kuaföre uğradım. Daha sonra dönüşte de dedim ki markete uğrayayım. Evde böyle eksilen şeyler vardı. Mesela parlatıcım bitmişti. Geçen gün son parlatıcıyı dökmüştüm. Şunu aldım. Finish'ten biraz daha ucuzdu. Finish'ler 109 lirayken bunu 86 liraya falan aldım arkadaşlar. Dışarısı yine o kadar çok sıcak ki ben artık bıktım sıcak demekten. Siz de duymaktan bıktınız ama gündem bu. Eylül'ün yani ortasına geldik diyebilirim. Hala çok sıcak. O yüzden nasıl bir yandıysam böyle kolonya aldım yine. Şöyle buz ferahlığından aldım. Dolapta bulunsun dedim. Şöyle de soğuk su yoktu. Sıcak buldum. O yüzden azıcık içtim sudan da. Burada da yine bir takım alışverişler var. Şöyle bir tane krema aldım. Geçen gün kremamı kullanmıştım. Akşamları yine Samet'le film izlemeye sardığımızdan dolayı cips tüketiyoruz. Şöyle bir tane popcorn, bir tane de Doritos Naco aldım. Peynirli. Ondan sonra şöyle yoğurtları sıcaktan dolayı böyle küçük alıyorum arkadaşlar. O yüzden yine böyle küçük yoğurt aldım. Ki bunlar bile çok pahalı artık zaten. Yumurta da bizim evde çok yendiği için, tüketildiği için yumurtam da 3 tane kalmıştı. Şöyle yumurta aldım yine böyle onlu. Ve dediğim gibi içimin yanmasını söndürebilecek hemen şöyle bir dondurma aldım. Bunu direkt buzluğa atayım. İyi bile dayandı çünkü bayağı bir yürüdüm. Baştaşa uğramıştım. Geçen market alışverişinde sizlere közlenmiş zeytin aldım demiştim. Ertesi günü açtığımdaysa mantar olduğunu çözdüm ve bir hayal kırıklığına uğradım. Mantar zaten yiyen birisi değilim. Samet de sevmez. O yüzden bugün gitmişken yine şöyle ızgara zeytinime kavuştum. Bunu da yine böyle 34 liralık aldım. Kilosunu da görmüş olduğunuz gibi 144 lira. Şöyle yine kaç paralık bir alışveriş yapmış olmuşum. Şöyle yine 402 liralık bir alışveriş yapmış olmuşum arkadaşlar. Hemen dolaba yerleştireyim bunları. Ama gözükmüyorlar. Aa, biraz çekebildim. Ay tüh ya, nasıl görmeye gidemedik ya. İkinci günden merhabalar arkadaşlar. Biz bugün şimdi aşkımla birlikte çıktık. Biraz Hilltown'a gittik, AVM'ye, ama çok fazla gezmedik. Çünkü çok karnımız acıktı. Akşam da kayınvalideme gidecektik. O yüzden orada yemek de yemedik. Yani şu an böyle karnımız iyice acıktı.
Oraya gidiyoruz, anneme gidiyoruz şimdi. Menüde de güzel şeyler varmış, bakalım. Döktürmüştür büyük ihtimalle, yine çok güzel şeyler yapmıştır. Giderken de bir markete uğrayacağız. Marketten ne alacaktık aşkım? Fanta.
Fanta ve ekmek.
Fanta alacağız, ekmek alacağız. Yemekte hep birlikteyiz. Bir de kayınvalidemin bulaşık makinesi bozulmuştu. Bir ona bakacak bakalım Samet'le Umut. Yapabilirlerse onlar onu yapacaklar. Az önce uçakları gördünüz mü? Bugün İzmir'in kurtuluşu 9 Eylül. Çok güzel gösteriler vardı. Ben bu saate kalmamıştır diyordum. Çünkü saat akşam üzeri oldu. Saat 7 oldu. Ama yine de görünce böyle aa gene geçiyorlar. Arkadan da böyle kırmızı duman bırakıyorlar. Onları size çekmeye çalıştım.
Kırmızı beyaz duman bırakıyorlar aşkım, bayrak gibi.
Beyaz mı bir de? Güneş gözlüğü de... Aa, mavi mavi. Çok güzel. Çekebilirsem çekmeye çalışırım sizlere de arkadaşlar. Bugün böyle pek bir renkliyiz. Çünkü yarın denize gitmek gibi bir planımız var. O yüzden böyle bugün ojelerimi fosforlu sürdüm. Aslında bu normalde fosforlu yeşil ama çok fazla belli olmuyor. Turuncu ve bu fosforlu yeşili aldım arkadaşlar. Tuttum böyle ciklete. Dedim ki ciklet hangisini süreyim? Hangisini dedim giderse ondan süreceğim. Ciklet seçti yani ojelerimi de aşkım, biliyor musun?
Hı.
Gitti gagasıyla seçti bunu. Şimdi markete geldik. Bu iyidir değil mi? Şimdi geldik biz kayınvalidemlere. Şöyle size şu begonvili göstermek istedim ya ama begonvili göstereyim dedim.
Uçaklar görünüyor mu? Bu yerden görünüyordur.
Çok güzel değil mi? Burada bir fotoğraf çekilmem lazım aşkım. Oo, döktürmüş böyle pilavımız var. Şöyle tavuklu pilav yapacağız herhalde. Tavukları böyle didiklemiş. Ondan sonra burada şakşuka yapmış. Büyük ihtimal bu acıdır. Burada da yağ var. <laughs> Bunda da bir şey bekledim ama değilmiş. Tavuklu pilav zaten her şeye değer. Çok güzel. Ellerine kollarına. Burada da yine paça çorbası varmış. Ben çok tercih etmiyorum böyle ama yine de güzeldir. Annem güzel yapıyor çünkü bunları. Ama dediğim gibi ben tavuklu pilava gerçekten bayılıyorum. Çok da acıktık ya. Size şöyle kayınvalidemin balkon turunu da yapayım. O kadar ferah bir esiyor ki böyle uçakları da görürsem sizlere göstereceğim arkadaşlar. Geçmiş az önce galiba Samet görmüş ama ben göremedim. Yemekleri gösteriyordum. Kaktüslere de bakın böyle kocaman olmuş ya. Aa, şu çok güzel. Şunu böyle hepsini bir araya dikti. Bu saksıya bayılıyorum. Her geldiğimde anne benim olsun bu <laughs> diyorum ama benim evde gerçekten böyle olmaz bu değil mi aşkım? Çok güzel. Bakar mısın şunun güzelliğine ya? Şu tarafta da çiçekleri var yine. Bunların da yine bazıları kurumuş ama tabii kaktüslere bir şey olmuyor. Aman Allah'ım şunlara bakın ya. Of of of, bu da aşkın gözyaşları galiba. Benim vardı, bundan tutmadı. Kaktüsler çok güzel duruyor. Şunu birlikte almıştık. Düşürüyordum telefonumu. Bende de vardı. Bu iyice kötü oldu gitti. Vallahi hepsi çok güzel ya. Özellikle şuna bakar mısınız?
Ne yaptınız gençler?
Bu orta dediğin şu mu? Şu abi ya. O nasıl çıkar?
Makineyi hala yapmaya çalışıyorlar. Ama büyük ihtimal tutmadı bir şeyler. Olmadı. Şimdi bulaşıkları elimizde yıkamaya kaldık arkadaşlar. Bulaşık makinesi olmadı. Samet'le Umut bayağı bir uğraştılar ama bulaşık makinesi mefta oldu. O yüzden anneme yarın başka bir makine bakacağız. Çünkü zaten tamir parasıyla aynı fiyata denk gelecekti. Tamir parasını 3000 lira istemişler. Dedik ki biz de anneme yenisini al. Eğer böyle bir hani zaten alınacak, sepetleri falan da eskimiş bulaşık makinesinin. O yüzden böyle yeri bomboş kaldı. O yüzden bulaşık makinesinin yeri boş kaldı. Kayınvalidemin bulaşık makinesi bu akşamlık benim. <laughs> Mutfağa geçtik şimdi, böyle toparladık. Birazdan da bulaşıklar bittikten sonra da çay keyfi yapmaya çıkacağız balkona. Çayımız da oldu. Şimdi ben de az kaldı bulaşıklarım. Böyle elde bulaşık yıkamayı da özlemişim ama böyle ellere falan iyi geliyor gerçekten. Öyle yani. Yeni bulaşık makinesi bakacağız birlikte. Günaydın. Kahvemle kendime gelmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şu erken kalkmaktan gerçekten nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum. Denize gitmenin en kötü yanı bu herhalde. Bugün denize gidiyoruz. Artık son kez şöyle bir final yapalım dedik. Çiklet de çoktan uyandı. Saatlerimiz 9'a çeyrek var. Zaten bir iki sefer girsek suya yeter diye düşündük. Ama ben çıkmadan önce bir kahve içmek istedim. Kendime gelmem lazım. Çünkü gece de bayağı geç geldik. Geç yattık. O yüzden uykumu alamadım. Alarm çaldı. Aşkım erteledim. Ah, Samet tekrar uyuyacak herhalde. <laughs> Deniz şortunu giymiş, tekrardan yatmış. Birazdan neyse onu kaldırırım. Size bir açılış yapayım dedim. Kahvemi içeyim. Daha sonra yolumuza çıkacağız. Bugün deniz olarak yine Özdere'ye gideceğiz. Yine en çok sevdiğimiz yer bizim orası arkadaşlar. Hem derin değil hem de çok fazla dalga falan olmuyor. O yüzden yine Özdere'ye gideceğiz. Kalemlik kampının olduğu bölüm.
Bir tane simit alayım.
Olur. Ama kuru kuru olacak aşkım ya.
O zaman merhaba.
Böyle biraz daha mesela susamlı kaşarlı falan alalım şimdi şöyle.
İki tane zeytinli açma mı?
Evet.
Ama dört kişiyiz ya. Bir susamlı kaşarlı, bir zeytinli yok paket olacak.
Paket olacak.
Şimdi biz Kalemlik plajına giderken arkadaşlar şöyle bir başka bir yer bulduk. Daha önde. Annemler daha önce gelmişler buraya. Şöyle bir denizine bakalım istedik. Bakın şöyle kocaman bir kumsalı var aşkım.
Çok büyük, evet.
Evet, böyle ne bileyim ağaçların altında da hani oturulabilir tabii, uzak denize bayağı da. Denizden çıkınca bayağı bir yürüme mesafesi geliyor. Bakın zaten belli oluyor uzak olduğu da. Bir denizine bakacağız. Çok derinmiş galiba. Derin olursa giremem zaten ben. Bir bakacağız yani şimdi. Ona doğru gidiyoruz. <laughs> Aşkım çöl gibi ve burası. Yürümek yürü yürü bitmez. Hala yürüyorum arkadaşlar ve varmış değilim. Gerçekten burası hem taşlı biraz hem derin gibi ya. Samet'le o yüzden buranın boş olabileceğini düşünüyoruz. Bakın şöyle boylu boyunca uzanan bir sahil var. 2-3 tane şemsiye koymuşlar şöyle şuraya. Vallahi bilemedim burası neresiymiş böyle. Bu arada Özdere'deyiz biz şu anda. Taşlı mı aşkım? Taşlı mı?
Taşlı ve derin.
Derin mi? Belli zaten. Ay ayaklarım hep battı şeyler. Taşlar. Bayağı derin bak belli.
Belli derin.
Aynen.
Uymaz bize burası.
Uymaz.
Kalemliğe gidelim ya.
Aynen. Derin derin. Şimdi tekrardan yine Kalemlik kampının olduğu yerden girdik. Şu yola gerçekten bayılıyorum. Böyle sırf ağaçlı arkadaşlar. Saatlerimizi de 11 yaptık. Olsun zaten biz çok böyle deniz delisi insanlar değiliz yani. Ve işte birazcık denizin havasını almak, bir kere suya girmek bize yeterli geliyor. Çok fazla böyle denizle haşır neşir olan biri değiliz zaten. Samet sadece birazcık daha fazla girebiliyor denize. Ben çok fazla giremiyorum. Böyle. Bakalım şimdi gidiyoruz oraya doğru. Sahile doğru çıkıyor bu güzel yol değil mi aşkım?
Karnımız acıktı ha. Kahvaltı yapacağız daha. Kahvaltılıklarımızı almıştık sabah. Markete uğradık. Hemen yol üstünde bir markete uğradık. Meyve suyumuzu aldık. Biraz cips aldık. Abur cubur aldık. Samet şu an çok acıktı yine. <laughs> Bir tane poğaça yedi. Onunla dayanıyor yani. Yoksa dayanamazdı. Aa, arkadaşlar ya bizim bu sıralar arabanın başına gelecek var. Benim tarafıma tam da pislemiş. İnşallah uğur getirir. Şans getirsin. Nereden geldin be kuş?
Ya pis ya.
Vallahi şok oldum ya. Ama bence bir uğur aşkım bu.
Ya.
Evet. Ay bu sıra gerçekten ama sürekli değil mi? Bu arada geldik arkadaşlar denizimize. Evet biz kurulduk arkadaşlar yerimize. Şöyle bir güzel bir yer bulduk. Çünkü bu taraf böyle kumlu. Şu taraf birazcık daha taşlı. Aslında o taraflara gidecektik ama biraz taşlı olduğu için buraya kurduk. Şimdi çok acıktık. Hemen şöyle kahvaltılıklarımız var. Meyve suyumuz da ısınmadan bence kahvaltımızı yapalım. Acıktın değil mi? İyi, hemen meyve sularını doldurayım o zaman ben. Böyle birazcık da abur cubur aldık. Atıştırırız işte böyle bütün gün. Denize girmeye hazırız arkadaşlar biz şimdi. Hadi anne sen iyi yüzücüsündür.
Dur ben havluları çıkartayım.
O vlog çekmeye çalışıyor beni. <laughs> Annem o kadar güzel yüzer ki arkadaşlar. Çok güzel ama su. Ben de az önce çıktım denizden bu arada. Böyle o kadar güzeldi ki su gerçekten yani içinden çıkmak istemedim. Günümüz güzel geçiyor yani. Son artık böyle son deniz sezonu. Zaten bu sene çok fazla denize giremedik biz. Ama son sezon olmasına rağmen çok güzel. Deniz maceramız bitti arkadaşlar. Çıktık şimdi. Pert olmuş bir şekilde. Zaten çok fazla denizi sevmediğim için yani seviyorum da bugün gerçekten çok güzeldi. Bayağı bir girebildik. 2-3 sefer falan girdik denize. Ama çok yorulduk. 2-3 saat yetiyor zaten bize. Şimdi artık yolumuza çıktık. Saatlerimizde 3'ü çeyrek geçiyor. 1,5 saat falan sürüyor ev. Öyle artık gidiyoruz yorgun baygın. Biz eve geldik arkadaşlar. Şimdi denizden duşa girdim, çıktım. Bir makarna suyu koydum şimdi. Ve yeniden evden çıkacağız birazdan. Biliyorsunuz akşam kayınvalidemin bulaşık makinesi tamamen bozulmuştu. Olmadı. Pompa sorunu vardı. Zaten başka sorunları da vardı. Elektriksel sorunları da vardı. O yüzden olmadığı için o artık hurdaya çıktı. İşte yeniden bir makine alınacaktı zaten. Bugün dedik ki Samet de evdeyken hafta içi çünkü çalıştı. Bugün günlerden pazar olduğu için Samet de olsun birlikte bakalım istedik. Yine annemleri alacağız. Yine bu sefer Kipa'ya gideceğiz. Kipa'dan bakacağız. Çelik Banko'dan bakabiliriz. Özcan'la bir bakacağız. Fiyatlarına, markalarına bakacağız. Öyle bir göz gezdireceğiz. Bulaşık makinesi de olmaz. Kadınların eli ayağı.
Şıp diye aşkım tekrardan çıktık vallahi evden, değil mi?
Evet.
Çok yorulduk ama gitmemiz de lazım bugün. Hafta sonu halletmemiz lazım bu işi. O yüzden şimdi evden çıktık, bir kahve içtik, makarnamızı yedik. Hemen apar topar hazırlandık ve çıktık arkadaşlar. Bayağı da güzel yanmışım ya bu sefer. Ben bayağı bir oturdum güneşte böyle. Bank vardı denizin tam karşısında. Samet'le birlikte orada oturduk. Hem üstümüz başımız kurusun diye hem de denizi oradan izlemesi çok keyifli değil mi aşkım ya? Güzeldi. Öyle güzel yanmışız yani. Ben şaşırdım, hiç bu kadar yanmıyordum çünkü. İşte ben öyleyim yani, yazın ortasında denize gitmem gitmem. Denize girmem girmem, böyle o en sıcak cavcav sıcaklarda girsem de yanmam zaten. Tenim yanmıyor. Bugün Eylül sıcağında böyle yandık. Güzel oldu yani. Çelik'e baktık, Özşenol'a baktık. Fiyatlar çok uçmuş ya. Altus marka bulaşık makineleri 11.000'den başlıyor ve taksitle daha çok artıyor vade farkıyla arkadaşlar. O yüzden şimdi Kipa'ya geldik. Yani Kipa'nın içerisine gireceğiz. Yani Migros'un içine gireceğiz. Oraya bakacağız bakalım. Tek marka var arkadaşlar bir tane. Fiyatı da 7.899. 5 programlıymış aşkım. İçi nasıl? Aç bakalım içini. Üstü zaten bildiğimiz klasik. Altı o yatıyor mu o kısmı?
Yok.
Aa, yatıyor yatıyor.
Hani
Güzel bak. Bir tarafı yatıyor. Bir tane de şöyle Altus bulduk. Bunun modeli de çok güzel. Fiyatı da en uygun.
O da 10 taksit mi?
7600. Evet evet.
10 taksit 759 liraya geliyor.
Ha, evet.
Bu kaç programlı aşkım?
4.
4 programlı. 4 programlı. Şöyle içini de göstereceğim. İçini de çok beğendik. Kayınvalidem de beğendi. Özellikle şurasını göstereyim. Şu yatma olayı çok iyi. Bazısında böyle yatma olayı yoktu. Tencere dizmek için iyi oluyor. İçi de gayet de güzel. Bir önceki kullandığı Arçelik'ti. Hemen hemen aynı. Yani hiçbir fark yok içiyle. Zaten Altus'ta Arçelik'in bir yan ürünü galiba.
Güzel.
Gayet de güzel. Fiyatı da güzel. Büyük ihtimalle bu olacak. Şimdi Samet konuşmaya gitti. Şuradan ayarlıyorsunuz galiba. Mesela 30 dakikalık bile var.
Aa, çok güzel.
Aa, bu çok iyi. Benim makinede yok bu. Ben genelde hep şunu kullanıyorum. Şu var bende. 58 dakika 60 derece. Kapalı, eko var, yoğun var. Videomun kapanışını yapmaya geldim arkadaşlar. En son sizi sanırım Migros'ta bırakmıştım. Migros'taki o Altus marka bulaşık makinesini aldık. Kayınvalidem çok beğendi. Biz de çok beğendik. Onayladık ve aldık. Yarın da inşallah gönderecekler. Güzel, fiyatı da güzeldi. İnşallah kullanımı da uzun ömürlü olsun diyorum. Artık videomun da burada sonuna geldim arkadaşlar. 2 gün boyunca hafta sonumu benimle birlikte geçirdiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel, koşuşturmalı, güzel bir hafta sonu geçirdik böyle. Denize gittik. Yüzüm de bayağı bir yanmış. Az önce aynada baktım, kendime inanamadım. Yani normalde dediğim gibi hiç böyle yanmam ben. Bugün güneş kremi sürmedim ama bayağı yandım o yüzden. Şimdi artık klimanın altına geçeceğim.
Ve videomu sizlere editleyip yarına yetiştirmek istiyorum. Hafta sonuma eşlik ettiğiniz için tekrar ve tekrar teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabından takip etmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik hoşçakalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogta tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.